Biz bugün burada Türkiye'nin büyüme, güçlenme, gelişme bölgesinde ve dünyada huzurun, refahın, adaletin, hakkaniyetin sembolü haline gelme vizyonunun yeni bir halkasına kavuşuyoruz. Evet, Türkiye'nin tamamladığı her eser, her proje, her yatırım, her hizmet, Üstad Necip Fazıl'ın deyimiyle surda açılmış bir gediktir. Bundan sonra biz rüzgarın ne yandan estiğine değil, kırdığımız zincire, bitirdiğimiz esarete ve zillete, kavuştuğumuz hürriyete, kulak kesildiğimiz masumun sesine, ram olduğumuz milletimizin istikametine, şaha kaldırdığımız ülkemizin kazanımına bakacağız. Kardeşlerim, bu duygularla bir kez daha bin dokuz yüz on beş Çanakkale Köprüsü'nün şehrimize, ülkemize, milletimize, bölgemize, dünyaya hayırlı olmasını diliyorum. Ve hazır mıyız? Şöyle bir kaldıralım bakalım ellerimizi. Hep birlikte tüm dünya duysun. Tek millet, tek bayrak, tek vatan, tek devlet. Bir olacağız. İri olacağız. Diri olacağız. Kardeş olacağız. Hep birlikte Türkiye olacağız. Çanakkale'nin yeni abidesi bu eserin ülkemize kazandırılmasında emeği geçen bakan arkadaşlarımı, kurumlarımızı, yüklenici ve işletici firmaları, çalışanları tekrar tebrik ediyor ve kendilerini sahneye davet ediyorum, buyursunlar. Şimdi tabii Sayın Bakan bir fiyat söyledi ama ben tabii burada otomobil geçişleriyle alakalı fiyatı bizler iki yüz lira olarak belirledik. Fiyat iki yüz lira.
Pahalı mı? iki yüz lira. Ancak buradan tabii feribotların geçiş fiyatlarını biliyorsunuz. Beklentileri biliyorsunuz. Şimdi bir hafta ücretsiz. Bir hafta ücretsiz. İyi mi? Tamam. Ve bir hafta ücretsiz, ondan sonra iki yüz lira. Çünkü buradan biliyorsunuz yap işlet devret ve yüklenici firma buradan aldığı parayla eğer buradaki aylık yıllık bedel eğer onun aleyhine ise farkı kim ödeyecek? Onu bizler devletin kasasından biz ödeyeceğiz. Evet, misafirlerimizi şöyle burada emeği olanları buraya alalım.
Allah'ım şehitlerimize rahmet eyle. Şanlı ecdadımıza rahmet eyle. Ya Rabbi düşmanlarımıza fırsat verme. Birliğimizi, dirliğimizi, kardeşliğimizi ve muhabbetimizi daim eyle Allah'ım. Milletimizi ve devletimizi ilelebet payidar eyle Allah'ım. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.
Aziz milletim, sevgili kardeşlerim, bir hafta dediğim gibi ücretsiz ve ondan sonra geçişler iki yüz liracık. Hayırlı olsun diyoruz. Duamızı yaptık ve şimdi de bütün gerek siyasiler, gerek burada emeği geçen yüklenici firmalar hep birlikte kordelayı kesiyoruz ve makaslar bugünün hatırasına kendilerinde kalıyor. Tamam.
Bismillahirrahmanirrahim.
Biiznillah. Birlikte Türkiye'yiz en son nefese kadar. Bir vatan, bir bayrak, bir devlet, bir yürek. Mazluma koşan biziz. Birlikte Türkiye'yiz en son nefese kadar. Birlikte Türkiye'yiz en son nefese kadar. Bir vatan, bir bayrak, bir devlet, bir yürek. Birlikte seferdeyiz en son nefese kadar. Bir bayrak, bir devlet, bir yürek. Birlikte seferdeyiz en son nefese kadar. Zalime dur diyeniz, mazluma koşan biziz. Birlikte Türkiye'yiz en son nefese kadar. Bir vatan, bir bayrak, bir devlet, bir yürek. Birlikte seferdeyiz en son nefese kadar. Zalime dur diyeniz, mazluma koşan biziz. Birlikte Türkiye'yiz en son nefese kadar.